Hoş geldin.
Ben çok heyecanlıyım. Ben de Kuzguncukluyum ve çok mutluyum Kuzguncuk'ta olmaktan. Çok özel bir yer. Daha önce gelmek istiyordum ama 8 yıl öncesi gelebildim ancak sakatım Ben diyorum ki sadece öldüğümüzde yeşil alanlara gömülmeyelim.
Bizim diyorum ben geliyor çünkü bize. Gidiyor sergimize falan.
Ben bazen şöyle bir bakınıyorum, iyi ki mezarlarımız var diyorum, mezarlıklarımız var diyorum. Yani yoksa ağaç olmayacak. En son edindiğim bilgilere göre 700 yıllık bir yerden, şu an üzerinde olduğumuz yer 700 yıllık ve 700 yıl burası ekilmiş, biçilmiş, buradaki insanları doyurmuş. Diye caddemiz var diyorum. Boğaz'da herhalde bu kadar güzel yukarıya doğru uzanan tek caddesi olan bölgedeyiz. Ve bu kadar güzel hava akımının olduğu, yazın serinleyebildiğimiz tek yer. Ne kadar özel bir yer diye bahsediyorum. Şimdi burada böyle bir özel yerde, güzel bir trafik içinde yaşamayı kim ister? Örnek gösterebileceğimiz bir yerde yaşamaya devam etmek istiyorum.
Gördüm, dur.
Kesinlikle.
Gördüm.
Bütün Kuzguncuk halkını çok seviyorum. Sevgilerimi iletiyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bu kadar duyarlısınız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederim Devreciğim. Şimdi birazdan Sera'ya gideceğiz. Orada şenlik başlayacak. Oraya geçmeden evvel en önemli şeyi söylüyorum. Burası hala böyleyse Akdere sayesinde var. Bunu unutmayalım. Eğer onlar burayı zamanında almasalardı kim bilir o zaman kim alıp ne yapacaktı? Onlar sayesinde yeşil kaldı. Onlar sayesinde bakın hep ağaçlar, çiçekler var. Onlara teşekkür ediyoruz ve onların istediği sürece burada kalmalarını biz de istiyoruz. Şimdi yavaş yavaş Sera'ya gidelim. Orada güzel sanatçılarımız var. Eğleneceğiz. Çok konuştuk.